Şöyle ayırdım. Bakın maviler. İşte buradaymış. Dışarıdan karga sesleri geliyor. İşte burada atam. Selamlar, Puzzle Kulübü'ne hoş geldiniz. Bu kanala ilk defa geliyorsanız bu kanalda tamamen puzzle'larla ilgili videolar bulacaksınız. Bugün uzun zamandır dolabımda beklettiğim Atatürk temalı meşhur olup Anatolian'ın puzzle'ını beraber yapacağız. Hadi o zaman video başlasın. Puzzle'ımız bin beş yüz parçalık Anatolian'dan bu Mustafa Kemal Atatürk isimli Tolga Ertem'in çizimi olan e, bu puzzle. Eğer bir puzzle severseniz bu Atatürk puzzle'ını mutlaka görmüşsünüzdür. Oldukça meşhur bir puzzle Anatolian'ın. Tabii zorluğuyla da meşhur bir puzzle aynı zamanda. Bakalım bugün günlerden e, ayın yirmi yedisi, yirmi yedi Ekim. yirmi dokuz Ekim'e kadar yetiştirebilir miyim bilmiyorum ama on Kasım'a kadar yetiştirmeyi ve on Kasım'da da paylaşmayı düşünüyorum bu videoyu. Bakalım sizce on Kasım'a kadar bu puzzle'ı yetiştirebilecek miyim? Çünkü dediğim gibi zorluğuyla meşhur bir puzzle. Hemen puzzle'ın detaylarını ve resmi yakından inceleyelim isterim. Yağlı boya temalı bir puzzle ve göreceksiniz ki parçalarda birbirinden tamamen bağımsız, hiçbir detayı belli olmayan düz renkli yağlı boya parçaları olacak ve birleştiğinde bir resmi bütünü oluşturacak. Turuncu sarı ağırlıklı daha çok ve yeşil ve kırmızı ağırlıklı bir resim. Ee, dediğim gibi parçalar bütün oluşturacak fakat tek başlarına bir manası olmayan parçalar olacak. Bu sebeple zorlayacağımı da söyleyebilirim. Resim hakkında konuşmaya bile gerek duymuyorum. Çok muhteşem bir resim. Mustafa Kemal Atatürk'ün yer aldığı bu resim. Çünkü üzerinde Mustafa Kemal Atatürk yer alıyor. Hadi o zaman puzzle'ımızı açalım. Ay elimi <laughs> incittim. Bir de bin parçalık Atatürk modeli var Anatolian'da. Ben bin, bin, bu bin beş yüz parçalık olan modeli beğenmiştim. Şimdi puzzle'ımızı açalım. Bir yandan da Reels çekiyorum Instagram'a. Ee, parçalarımızı açalım. Parçaları yakından inceleyelim isterim. Dediğim gibi tek başlarına bir anlam ifade etmeyen, birleşince bir bütünün resmini oluşturacak parçalarımız burada. Sadece renkleri görebilirsiniz. Renkler üzerinden gideceğimiz bir puzzle olacak.
Kalite tabii ki yine Anatolian. Bunu her videoda gösteriyorum ama kalitesi gerçekten belli oluyor. Özellikle parlak dış yüzeyi ve oldukça kalın puzzle parçaları. Dediğim gibi bütün parçalarda tek başına if- anlam ifade etmeyen, birleşince oluşacak yağlı boya temalı puzzle parçaları. Yani bu puzzle'ın ne kadar zor olabileceğini şimdiden <laughs> tezahür edebiliyorsunuz diye düşünüyorum. E, çünkü tamamen renklerden gideceğimiz bir puzzle olacak. Renkleri ayıklayacağım. E, ilk önce sarılar mı yeşiller mi bilmiyorum. Kırmızılardan gidebilirim. Turunculardan gidebilirim. Dikkat çekici bir renk gözüme çarpmıyor ama şu bölümdeki turuncudan başlayabilirim. Ee, bakalım renklere göre gideceğiz. Mesela şuradaki bu puzzle parçası şurada bir yere ait ama şuradaki alan da oldukça büyük bir alan. Ee, kısacası oldukça zorlayacak ve çoğu kişinin de yarıda bıraktığı ama bırakmaması gereken bir puzzle. Bakalım bizim başımıza neler gelecek. O zaman yapmaya başlayalım. Ben şimdi dış parçaları ayıklayacağım. Bir çerçevemiz olsun. Ondan sonra da renkler üzerinden devam ederiz. Ayrıntılarını zaten güncellemede göreceksiniz. Ben puzzle'ı şimdiden ayıklamaya başlıyorum. İç parçalarımız kutunun içine her zamanki gibi, diğer parçalarda, dış parçalarda köşeye konacak. Bir tane dış parça buldum. Buraya. Umarım keyifli, zorlu fakat keyifli bir puzzle bizim için olur. Ve de merak ettiğim şey, on Kasım'a kadar bu puzzle'ı bitirebilecek miyiz? Yani on iki on üç günümüz falan var. Ben şimdi kendime güzel bir kahve yapıyorum sıcacık. Ondan sonra da dış parçaları, iç parçaları ayıklıyorum. Sonrasında da kırmızıları ya da yeşilleri ya da turunculardan, e, parçaları ayıklarım. Ondan sonra da güncellemede görüşürüz. Fifisu da oradan beni <laughs> izliyor. Fifisu'yu da hemen size göstermek istiyorum. Fifisu uyukluyor. Fifisu. Yok, hiçbir tepki yok. Uyukluyor. İşte buradaymış. Uykudan uyandırdım.
Çerçeve bitti ama emin olun ben de bittim. Çünkü yapımı çok zor çerçevenin. Daha çerçeve bu kadar zorsa ben <laughs> iç parçaları düşünemiyorum. Şimdi başlayacağım. Ee, şeyden başlamayı düşünüyorum. Nereden başlayayım? Sarılardan mı, turunculardan mı? Turuncu bence en zor olabilir. Pembelerden başlayacağım ya. Şuradaki, şurası. Pembelerden başlayalım. Bakalım nasıl ilerleyecek. Güncellemede görüşürüz. Çok zor. Yaptığım en zor puzzle'lardan bir tanesi. Nasıl başladım hemen size anlatayım. Önce kırmızılardan başladım. Daha doğrusu turunculardan başlamıştım. Fakat turuncuları ortalarda yer aldığı için çok zor olduğunu düşündüm. Sonra kırmızılardan devam ettim. Kırmızılar evet biraz daha yapılabilirdi. Fakat yine de zordu. Ardından şu ton mavilere geçtim. Ve açık mavilere geçtim. Açık mavilerden sonra şu fıstık yeşili ve mint yeşiline geçtim. Ee, şöyle pembeler bulmuştum. Pembe ve mor, bunları yerleştirdim. Beyazları ayıkladım. Buradaki kırmızıları yerleştirdim. Fakat şu an tıkandım. Biraz yeşilleri şuradakileri yerleştirdim. Nasıl devam edeceğimi bilmiyorum. Belki yeşillerden devam ederim. Güncellemede görüşürüz ama geldi tekrardan söylediğim gibi çok zor bir puzzle. Bunu düşünerek başlayın derim. Kendime bir e, son deadline bitiş tarihi koymuştum. on Kasım demiştim. Maalesef on Kasım <laughs> geldi. Ama ben hala puzzle'ı bitiremedim. E, neler yaptım hemen böyle bir güncellemeyle sizlere, sizlere de anlatmak isterim. Beyaz parçaları şöyle bir şeffaf bardağa koymuştum. Ama sonra bu etkili olmadı. Sonra dedim ki bu masanın üzeri çok karıştı. Benim bu renkleri ayırmam lazım. Ve e, bu bildiğiniz hani e, puzzle tabloları var ya, ufak puzzle e, kaseleri. O kaselerden tabii ki art puzzle'ım var ama çok pahalı, bulamadım. E, ben de dedim ki burada hemen parlak fikir devreye girdi. Şöyle e, Carrefour'dan plastik tabaklar aldım. Onlu plastik tabaklar. yirmi lira gibi bir şeydi. Nerede beş yüz lira, nerede yirmi lira. Şöyle ayırdım. Bakın. Maviler, açık sarılar, beyazlar, Turuncular ve yeşilleri ayırdım. Tek tek bu şekilde gidiyorum ve hepsini birlikte böyle tutuyorum. Nereye yapmak istersem onu alıyorum mesela. Turuncu istiyorsam turuncuyu öne geçiriyorum. Çok böyle pratik oldu. Bunu, bu yöntemi de siz diğer puzzle'larda uygulayabilirsiniz. Ben şimdi yapmaya devam edeceğim. Vallahi bilmiyorum, birkaç güne biter inşallah diye ümit ediyorum ama yaptığım en zor puzzle'lardan bir tanesi olduğunu söylemem gerekiyor. Eğer böyle hem bir Atatürk puzzle yapmak istiyorsanız hem de böyle çok zorlasın beni, beynimi çalıştırsın, böyle puzzle yapmanın artık doruklarına ulaşmak istiyorsanız bu puzzle kesinlikle o puzzle. Ve bittikten sonra kesinlikle yapıştırılıp duvara asılması gereken bir puzzle. Ben de öyle yapacağım. Bittikten sonra bu puzzle bozmaya çünkü gerçekten kıyamam. Tam bir emek. Öyle söyleyeyim size. Hadi ben yapmaya o zaman devam ediyorum. Son hali bu şekilde. Atatürk'ün sadece suratı kaldı. O da bayağı turunculardan falan oluştuğu için sarılardan biraz zor gibi duruyor. Kağıt tabaklar boşaldı. Çünkü bayağı yaptım. Bayağı ilerledim. Bakın. Şu kadar kaldı toplamda. Bunları da şimdi keyifle yapacağım. Canım atam. O zaman ben şimdi bitire durayım. Güncellemede görüşürüz. Ay güncelleme diyorum, yorumlamada. Ve puzzle'ımız bitti. Söyleyebilirim ki ben de bittim. Ama bitirince puzzle'ı o kadar mutlu oldum ki dışarıdan karga sesleri geliyor. Her neyse. Puzzle'ın yapımı gerçekten zordu. Eğer bir puzzle master puzzle severseniz, puzzle'la uğraşan biriyseniz sizin de yaparken çok keyif alabileceğiniz bir puzzle. Ama puzzle'a yeni başlıyorsanız ve bu Atatürk puzzle'ıyla başlayacaksanız bence bu sizin için doğru bir tercih olmayacaktır. Bu puzzle'ın ayrıca bin parçalık olanı da var. Belki onunla başlamak daha ideal olabilir. Yapımını hemen bir kısacası anlatmak istiyorum. Önce nereden başlamıştık? Kırmızılardan başladık. Ben aslında turunculardan başladım. Çünkü turuncularda belli başlı koyu renkli turuncular vardı. Onlara ayıkladım. Ondan sonra kırmızılardan devam ettim.
Mavilerden devam ettim. Sonra pembelerden devam ettim. Pembeler de çünkü gördüğünüz kadarıyla az olan yerlerde. Ee, sonra beyazlara ayıkladım. Beyazları yaptım. Tabi beyazlar az diye düşünmeyin. Beyazları da yapmak zordu. Ondan sonra yeşillere geçtim. Yeşillerden sonra ee, ne yaptım? Siz de gördünüz. Tabaklara yeşilleri, turuncuları, açık yeşilleri, mavileri, sarıları ayıkladım. Bir beş altı tane tabağım oldu. Sonrasında o tabaklardan tek tek mesela yeşillere geçtim. Yeşilleri denemeye çalıştım. Yeşil olan yerler belliydi çünkü. Oralara tek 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 denedim. Sonra mavileri tek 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 denedim. Kırmızılar mesela belli başlı yerlerde var. Kırmızıyı gördüğüm an bütün kırmızıları alıp oraya denedim. Hani o şekilde yapmak bence bir tık daha kolay olabilir. E, puzzle'ın yapımında. Eğer puzzle'ın büyük fotoğraf versiyonunu merak ediyorsanız Instagram'ıma ekleyip oradan ulaşabilirsiniz. Puzzle'ın dört beş farklı açıdan büyük versiyonlarını da çektim. Eğer bu puzzle'ı yapıyorsanız sizin için de yol gösterici, yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Şimdi gelelim puzzle'ımızı kaldırmaya. Umarım e, yıkılmaz puzzle, dağılmaz. Çünkü bu puzzle'ı kaldıracağım sonradan kullanmak üzere. Evet. Nasıl kaldıracağız? Kalktı. Kalktı. İşte burada atam. Bu güzel puzzle. Dağılmadan yerine de koyarsak tamamdır. Birazcık dağıldı ama olsun. Hemen düzelteyim. Dağılmadan da yerine koymuş olduk. Yani böyle, ay puzzle parçası fırladı. Yani bu şekilde bu güzel puzzle'ımızı da yapmış olduk. Bugün sizlerle beraber Anatolian'ın o meşhur bin beş yüz parçalık Tolga Ertem'in çizimi olan Mustafa Kemal Atatürk isimli bu puzzle'ı beraber yaptık. Nasıl yapıldığını inceledik ve yorumladık. Kanala hala abone değilseniz abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.